Merhaba dostlar. Bugün gündemde olan birkaç tane konuyla alakalı konuşmak istiyorum. İki tane, aslında üç ayrı konu var. Ben bu ikisinin tek bir konu olduğunu düşünüyorum. O yüzden birbiriyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden bu ikisi alakalı konuşacağım. Şimdi üç tane konu var dedik ya. Bu konulardan bir tanesi Saraçhane. Malum işte Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının 100. günüymüş. Birincisi o. Diğeri Leman Dergisi. Tahmin edebileceğiniz üzere. Diğeri de bu yıl çok fazla gündeme gelmeyen Madımak olayları. Madımak olayı, olayları denemez. Ben Madımak olayı ve Leman dergisinin çirkin karikatürü hakkında konuşmak istiyorum ve bu ikisinin birbiriyle nasıl ilgili olduğunu ve hiç farkların farkında olmadan aynı sonuca hizmet ettiklerini düşündüm, belirtmek istiyorum. Şimdi bunu detaylandıracağım. Şimdi biraz önce karikatürcülük nedir? Karikatüristlik kimdir? Karikatürist kime denir? Karikatüristler nasıl ayrılır? Biraz bunlar üzerine konuşalım. Akabinde de zaten diğer detayları da ben vermek istiyorum. Şimdi bana göre iki çeşit karikatür çizeri var. İki tane karikatürist var. İlk grup hem kalemi hem zekası kuvvetli olanlar. Bunlara en iyi örnekler işte Gani Müjde. Gani Müjde kim diye merak ederseniz Hayat Bilgisi ve Yahşi Cazibe gibi dizilerin senaristi. Erdi Yaşaroğlu. Erdi Yaşaroğlu Koca Kafalar vardı eskiden Kanal D Ana Haber'den önce çıkardı, 15 dakikalık bir şey. Hep Koca Kafalar'ın hem de Grafik 2000'in başlatır, yani o ikisinin kurucusudur. Ve Cem Yılmaz. Cem Yılmaz da bir karikatürist bu arada. Bilginiz olsa ya, Cem Yılmaz'ı da artık kim diye anlatmayayım. Bunların hem kalemi hem espri anlayışı gerçekten çok iyi. Yani ben Cem Yılmaz'ın eskiden çizdiği birkaç karikatüre denk geldim. İnternette baktım. İnternetten bakabilirsiniz. Gerçekten çizmek konusunda yetenekli adam. Yani süper. Espri anlayışı da ona keza zaten çok güzel esprileri var. Şimdi bir de diğer grup var. Asıl bomba orası zaten. Bu diğer grup arkadaşlar İngiltere'nin kara mizahına özenir. Ama yapmayı beceremezler. İngiltere'nin kara mizahı şeydir yani, İngiltere kültürü içinde önemli bir yer tutar. Bunların da kalemi kuvvetli falan değildir. Espri yapmayı beceremezler. Çizmeyi hiç beceremezler. Bunlar İngiltere'nin kara mizahını alırlar. İngiltere'nin kara mizahı şudur. Tekerlekli sandalyede olan birisiyle alay edebilir İngiliz bir karikatürist. Bu orada şöyle yankılanır yalnız. Şöyle anlaşılır. O tekerlekli sandalyede oturan kişi de o espriye güler. Yani ben gözlük kullanıyorum. Benim gibi gözlük kullanan, işte bana dört göz dediğinde birisi, ben buna nasıl gülebiliyorsam o da ona aynı mantıkta gülebiliyor. Fakat bu Türkiye'de bu gibi insanlar aşırı derecede yanlış anlaşılmış bir şey.
Bunlar ne yapıyorlar? Toplumun ya da toplumların diyelim sinir ucu olabilecek denen şeyleri istedikleri gibi hakaretamiz, o toplumun ve kültürün dışında inanılmaz derecede sert, kırıcı ve toplum içerisindeki bir takım radikal grupları harekete geçirebilecek söylemlerde, çizimlerde bulunuyorlar. Söylem demeyeyim, çizimlerde bulunuyorlar. Şimdi bu ne? Bunu ben nasıl bağlayacağım? Leman dergisinde yapılan bu hareket aslında karikatürist olmayı beceremediği için okunmak maksadıyla bunu çizen ikinci gruptan bir karikatürist olduğunu gösteriyor bunu çizen arkadaşın. Şimdi bir de bunu diğer tarafa bağlayalım bakalım. Gelelim gündemde yıllardır olan, her yıl anma günü olarak aynı görüşte olan veya olmayan insanların bir araya geldiği bir gün Madımak olayı. Madımak olayı, ben bu bilgiyi Wikipedia'dan çektim. Madımak olayı 2 Temmuz 93 tarihinde Sivas'ta düzenlenen Pir Sultan Abdal Şenlikleri sırasında Madımak Oteli'nin radikal İslamcı bir grup tarafından yakılması ve çoğunluğu Alevi 33 yazar ile 2 otel çalışanının yanarak ya da dumanla boğularak ölümüyle sonuçlanan olaylardır. Bu 33 kişiden bahsediyor. Bunların içindeki en tanınan kişi en azından benim bildiğim öyle Aziz Nesin arkadaşlar. Aziz Nesin'in kim olduğunu bilmiyorsanız Aziz Nesin Ali Nesin'in babası. Ali Nesin işte meşhur İzmir Şirince'deki matematik köyünü kuran o profesör. Şimdi ben sol görüşlü biri değilim. Hatta ben bilakis kendi dünya görüşüm, kendi doğrularım, kendi bilebildiğim kadarıyla ben Türkçüyüm. Ama ortada insanlığa ait bir vicdansızlık, bir suç, insanlık suçu diyebileceğimiz bir suç varsa bu suçun insanlığın gereği olarak eğer insani değerlere sahip olduğunuzu düşünüyorsanız bu gibi olaylar hepimizin canını acıtır. Buradaki bu 33 kişi solcu. Benim zıttım fikire sahipler. Ama insanların diri diri yakılması bana göre ne İslam'a ne insanlığa sığan bir şey değildir. Yani diri diri insan yakmak psikopatlıktır arkadaşlar. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil benim için. Şimdi gelelim bu ikisinin ortak noktasına. Zaten işin patladığı günle Madımak olayının olduğu günün aynı gün olması bana biraz garip geldi. Şimdi bağlayalım ikisini birlikte. Nasıl bağlayacağız? Bu ikisinin ortak noktası, ben sanıyorum ki bu karikatürist arkadaş sol görüşlü. Tamam. Ama be kardeşim sen tam sol görüşlüsün, eyvallah. Olabilirsin. İnsan insanız. Herkes bir takım farklı farklı görüşleri destekliyor olabilir. Ama sen bu görüşe sahip olabilirsin de Yani Müslümanlara hakaret etmek nedir? Ben onu anlayamadım. İslam'a, Müslümanlara hakaret etmek. Çünkü arkadaşlar elhamdülillah ben de Müslümanım ama radikal bir grubun içindeki biri değilim ben ya. Yani hani Müslüman olduğunu beyan eden 60 yaşında bir gözleme yapan teyze de var ya hani. Ha bu ikisi aynı kişi. Yani o gözleme yapan teyzeyle senin görüşün, senin kafana göre 60 yaşındaki o teyzeyle otel yakan ya da kendini patlatan, ya bu ikisi aynı gruptan mı sence? Yani o teyzenin ne günahı var? Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de radikal İslam'dan olduğunu düşünen insanlar yani sayısı maksimum %1 falandır ya. Yani biz Türk milleti olarak evet bir takım sorunlarımız var. Toplumsal olarak bir sosyal çürüme şu bu. Fakat şunu söyleyeyim arkadaşlar, biz vicdansız bir toplum değiliz ya. Her iki taraf için de konuşuyorum. Hani ne insan yakabilecek kadar psikopatızdır ne de bir başkasının inancına saldıracak kadar vicdan. Yani ben bir Türk'ün, Müslüman bir Türk'ün birisi Hristiyan'da gidip dövdüğünü düşünemiyorum ya. Bizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya biz bunu yapmayız yani. Bu nedir ya? Şimdi bu arkadaş anladığım kadarıyla büyüdüğü ülkenin, yetiştiği toprakların nasıl bir ülke olduğunu pek anlamamış. Zaten yani çok özür dileyerek söyleyeceğim. Genelleme yapmak için söylemiyorum ama arkadaşlar sol görüşlü sanatçılar toplumla aşırı derecede kopuklardır. Bu genel bir genelleme gibi. Bir sanatçı, Tuncel Kurtiz gibi olanlardan bahsetmiyorum. Onu da ayrıca belirteyim. Çünkü o yani illaki bana gelecek, Tuncel Kurtiz gibi olanlardan bahsetmiyorum. Ama sol görüşlü olduğu iddia eden, özellikle de yeteneksiz insanlar genelde toplumdan kopuktur. Hatta yaptıkları eserlerin, ortaya çıkarttıkları işlerin tutmadığını görünce toplumumuz çok cahil, beni anlamadılar deyip bunun arkasına saklanır. Hayır, öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani sanat üreticisi olabilirsin, sanatçı olabilirsin ama sen neticede yaptığın işin satılmasını, film üretiyorsa insanların gidip onu sinemada izlemesini, resim yapıyorsan insanın satın almasını, tiyatroysa gelip seni izlemelerini falan beklersin. Eğer bu olmuyorsa, yapamadıysan büyük bir kitleye hitap ediyorsun çünkü Türkiye 90 milyon. Sen böyle bir kitleye hitap ediyorsun. Yapamadıysan sen beceriksizsin. Kusura bakma. Yani Leman dergisi yıllardır satıyor. Sen oraya eskaza girmişsin. Kaleminde pek, çünkü ben baktım ya, çizdiği şeye de baktım. Arkadaşlar Benim bir 8 yaşında yeğenim var. Çizer aynısını ya. Hakikaten öyle çok yetenekli bir adam değil. Ama şöyle bir şey var. Bu arkadaşın şöyle bir özelliği, bence beceriksiz olduğunu o da biliyor. Çünkü çizgileri çok amatör. Yani biraz karikatüristliği öğrenmesi lazım herhalde. Ha, karikatüristliği yıllar içinde öğrenebilir ama espri yapabilecek, toplumu tanıyabilecek bir algı seviyesine gelmesi onun için biraz zor. O yüzden o bundan sonra onun işi bayağı bir zor yani. Şimdi neyse, lafı fazla uzattık. Çünkü çok eğlenceli bir video değil bu. O yüzden toparlayalım. Benim düşünceme göre o gün oteli yakanlarla bugün bir grup insanın inancını, kalabalık bir grup insanın inancını, yani Türkiye'nin %80, %90'ından bahsediyoruz. Büyük grup insanın inancını alaya alarak küçük düşürmeye çalışanların ben şahsım adına aynı şebekeden olduğunu düşünüyorum. Yani bunlar aynı ekipte. Çünkü neden? O karşı tarafa bir taş atsın, öbür taraf bunlara saldırsın, bu onlara bir şey yapsın, öbür taraf işte bir mağdur rolü. Yani bir grup gerçekten mağdur olanlar değil de onların etrafında kümelenmiş olanlar. Yani bunu nasıl anlatabilirim? Arkadaşlar, mağduriyet sinek gibidir. Televizyonu açarsınız, bir şeyler seyretmeye başlarsınız. Arkada program oynar, bir şeyler seyredersiniz. Ama dikkatiniz bir noktadan sonra size toparlanır. İşte mağdurlar o sinek gibidir. Gerçek mağdurlardan bahsetmiyorum. Gerçek mağdurlar televizyonun içindekiler. Siz umarım her zaman o televizyonun içindekilere odaklanmayı başarabilirsiniz diyerek sonlandırmak istiyorum. Herkese görüşmek üzere.